Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Bitcoin videosuyla sizlerle birlikteyim. Her hafta olduğu gibi bu hafta yeniden sizlere Bitcoin'i değerlendireceğim. Videoya geçmeden önce beğeni ve yorum yapan dostlarıma teşekkür ediyorum. Buradaki paylaşımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere şimdiden söylemek istiyorum. Geçen hafta ne demiştik, ne olmuştu? Önce onu anlatacağım. Her hafta olduğu gibi rakamların en dibini yine verdik ve en tepesini sizlere sunmaktan dolayı gerçekten gururlu ve mutluyum. Yazdığınız mesajlardan dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Bu mesajlara karşılık galiba ben de sayılarımla sizlere bir teşekkür etmiş oluyorum. Bu hafta yeniden o teşekkür edeceğim. Dikkatli dinleyelim. Bizleri neler bekliyor? Bybit borsasında çıkan haberler ve piyasada düşüş ya da çıkışlarda hangi bölgeler olabilir? Hepsini tek tek değerlendireceğim. Ama önce gelin bakalım geçen hafta ne demişiz? Ne olmuş onu izleyelim. Sonra bu haftaki beklentilerimi tek tek sizlere paylaşayım. Şimdiden iyi seyirler. Güzel bir pazar günü diliyorum dostlar. Kalırız. Ben benim fikrime göre de sanki doksan dokuz. Şimdi burada da anlattığım üzere diyorum ya sizlere yukarıda doksan dokuz bin beş yüzdeki gapı alacak diyorum. Ondan sonra sizlere bir destek veriyorum. Bakın geçen hafta doksan dört bin dört yüz yetmiş vermiştim video sonrasında en dip doksan dört bin dört yüz yetmiş oldu. Sonra bu hafta yeniden bir sayı daha ekledim. Ne demiştim burada dostlar? Buraya yeni bir sayı ekliyorum. doksan üç bin altı yüz seksen. Bunu not alalım lütfen. Bakalım Bitcoin'de ne olmuş onu izleyeceğiz. Sonra yukarıda satış bölgelerine yakın direnç. Bakın ne yazıyor burada? doksan yedi bin sekiz yüz ve doksan dokuz bin beş yüz oldu. Buranın üstüne atmadıkça risk devam ediyor. Ve burada şurada da yazdığım gibi kar al stopla takip et olacak dedik. Şimdi hadi gelin bakalım ne olmuş ona bakalım. Bitcoin geçen hafta en dip bakın önce doksan dört bin, yani şurada video çektikten sonra bu rakamı verdiler doksan dört bin beş yüz. Sonra yukarı nereye geldik dostlar? doksan dokuz bin. Sonra bu hafta yeni bir rakam veriyorum. Ne diyorum o rakamda? doksan üç bin beş yüz bölgesi. Bitcoin nereye temas ediyor? doksan üç bin beş yüz. Hangi bölgede satacaktık? Yani gaplı bölgemizde vardı ya, burayı kapatırlar dediğimiz. Nereye doğru gitmişiz? doksan dokuz bin beş yüz altmış üç. Her hafta olduğu gibi en dipte, en tepede yine size yardımcı olmuş muyuz? Olduk dostlar. Olmaya da devam edeceğiz. Şimdi piyasada öncelikle şurayı bir anlatmak istiyorum. Burayı hepinizin dikkatli. Bitcoin çıkış amacı neydi dostlar? Ben sorayım, beraber bir düşünelim. Ben size kısaca anlatayım. Bitcoin'in temel amacı merkezi bir otoriteye bağlı olmadan, örneğin bankalara, bakın çok önemli. Devletlere bağlı olmadan, ihtiyaç duymadan güvenilir bir şekilde şeffaf para transferi yapmamızı mümkün kılabilecek bir sistemdi bu. Bugün hepimiz neyi alkışlıyoruz? Bankalarda rezerv işlem görmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesi altına girmesini alkışlıyoruz. Oysa ki amacından saptırılan bir Bitcoin'de olduğumuzu ne bu işi yapanlar ne de sizler ne de bir başkası gerçekten farkında değil. Ben bundan korkuyorum, çekiniyorum. Evet, gerçekten bir yaptırım gelmesi lazım mı? Gelmesi lazım. Bu kadar ürün çıkması lazım mı? Hayır. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının bile bizlere mal kitlediği yerde mümkün mertebe dikkatli olmamız lazım. Tırnak içinde söylüyorum. Bugün bunu yapan yarın başka şeyler de yapabilir. Lütfen dikkatli olacağız. Şimdi gelin bakalım. Biz Twitter'da anlattığımız gibi bu haftada verdiğimiz gibi ne olmuş? Bunu da söyledik. doksan dokuz bin beş yüz ne yaptık? Aşağıda doksan üç bin beş yüz. Dostlar Önümüzde gördüğümüz formasyon tehlikeli bir formasyon. Şimdi karşınıza önce mumu göstermek istiyorum. Bu mum doji mumu. Bu mum diyor ki ben piyasada kararsızım ve ben karar vermediğim için sen işlem alırken dikkatli olmazsan şayet elindeki tüm parayı alabilirim diyor. Bu mumun anlamı Türkçe meali budur arkadaşlar. Şimdi bu yüzden dolayı da ben de kanalımda bakın geçen hafta doksan dört binde aldırdım. doksan yedi doksan dokuz binde sattırdım. Bu hafta yeniden doksan üç bin doksan dört binde poz aldırdım. Yeniden sizlere de anlattığım gibi ne yaptım? Yukarıda doksan yedi ve doksan dokuz bin beş yüzlerde sattırdım. Mükemmel bir şekilde işlem yaptık. Bu hafta ne yapacağız? Geçen hafta söylemiştik ya, sarı bölge kırılmadıkça korkmuyoruz. Haftalardır burayı kullanıyoruz. Ben yataylığı severim ve yatay devam etmesi bizler adına mühim. Ama artık bu haftalarda bir karar vereceğini düşünüyorum Bitcoin'in. Yani çok uzak değil. Önümüzdeki bir hafta on gün içinde büyük ihtimalle bir hareket göreceğiz. Bu hareket büyük ihtimalle Bybit borsasında çıkan haberler hala etki etmediğini düşünüyorum. Bakın orayı iyi toparladılar. Yoksa gerçekten sert bir mum gördük. En kötü ihtimalle seksen dokuz seksen altı bine bir iğne görürdük dostlar. Göstermediler. Bu da piyasanın bir yerde tutulduğunu ama yukarıda da doksan dokuz bin beş yüzün kırılmadığını da unutmamamız gerektiğini bizlere söylüyorlar. Dedik ya doji mumu, yani kararsız, piyasa savaşıyor, aşağıya mı yukarı mı? Ben de bundan dolayı kendi kanalımda diyorum ki kasamızın yüzde yirmisiyle alım yapmaya devam edelim. Risk var, dikkatli olun. Niye risk var? Hadi gelin onu da gösterelim. Neden risk varmış? Bakın. Bunu geçen hafta da anlattım. Burada bir Ethereum kanal yapısı görüyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın şu alan kırıldığı sıra iki bin altı yüz iki bin beş yüz elliler diyelim. Burayı kaba taslakla. Bu alanı kırdığımız sıra altcoin'lerde sert çekilme görürüz. Hem Bitcoin'in seksen dokuz doksan bine yakın olması, piyasada bu kadar haber dönmesi ve Ethereum'un buradan olmasından dolayı ben temkinli hareket etme tarafındayım. E hocam nerede alacağız biz? Hem temkinli olalım diyorsunuz hem de poz açalım mı? Evet açacağız. Her hafta olduğu gibi ne yapıyoruz? Ben size zaten en dip ve en tepeyi vermiyor muyum? Veriyor muyum? Geçen hafta ne dedik? doksan üç binde açacağız. Bu hafta yeniden bakın doksan dört bin, yani şu gördüğünüz yakın poz almak isteyenlere poz yeri veriyorum. doksan beş ile doksan üç bin, yani şu alanı kullanabilir doksan iki bin beş yüzleri. Bu alan yakın poz olabilir dostlar. Bu bölgede aldığımız pozları yeniden doksan yedi ve doksan dokuz bin beş yüze satacağız. Çünkü risk hala devam ediyor. Bybit borsasında böyle bir açıklama varken bakın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın ya da rezerv para imasında bulunmasına rağmen Bitcoin yukarı atamıyor ve yukarı atamaması artık bende bir tedirginlik yaratıyor. Bundan dolayı temkinli olacağım. Ne yapacağım? Kasamın yüzde seksenini yüzde yetmişini nakitte tutacağım. Sadece ve sadece kanalımda ve Twitter'da yaptığım gibi burada bu bölgelerde kısa da poz alacağız. yüzde yirmi yüzde otuz ile yukarıda satacağız. Bugünlerde böyle. Lütfen nereye kadar? Bakın yüz dokuz yüz on bin geçilmediği sürece bu şekilde devam edeceğiz. Bunlar riskli bölgeler. Bundan dolayı dikkatli olalım. Şayet beklediğimiz ve istediğimiz altta da bir gap bölgesi vardı. Geçen hafta dedik ya doksan dokuz bin beş yüzdeki gap'ı kapatırlar. Burada şahane bir analiz yaptık ve kapattılar. Aşağıda da bir gap olduğunu unutmayalım yetmiş yedi binlerde. Buranın da bakın şurada yetmiş yedi binlerde bir trendim var benim. Burası mükemmel. Yani bu bölgeye geldiğimizde nakitle eğer ki piyasa kırılımında durabilirsek dostlar, şu an tüm piyasa yetmiş seksen binden bahsediyor. Oysa ki biz Trump seçildiğinden beri bugünü anlatıyorum ben.
Burası gelirse nasıl gelir dedik? Bu sarı alan kırılmasıyla. Burayı lütfen not alalım. Bu sarı alan seksen dokuz ve doksan bin kırılmasıyla gelir. Şayet gelir. Malda da olmadan yakalanırsak, burada da sizi uyaracağım. Zaten videolar çekiyorum her hafta. Harika paralar kazanacağız. Burada tedirginliğe kapılmayın. Lütfen piyasada görüyorum çok büyük karamsarlıklar var. Bu karamsarlıkları kafanızdan atın. Bekleyin. Bir üç beş ay sabredelim. Zaten ne dedik? Ben ne dedim? Birinci ve ikinci çeyrek. Birinci çeyrekte istediğim gibi yataylık devam ediyor. Umarım ikinci çeyrekte de istediğim gibi büyük yükselişleri göreceğiz. Ben çok zamanı kaldığını düşünmüyorum. Belki diyorum ya son bir düşüş. Bu düşüşte de nakitte sizlere tutacağım dostlar. Buradan da şimdiden söylüyorum. Şimdi bu bölgede ne yapacağız? Hadi gelin bu haftayı da anlatalım. Yakın pozda yeniden doksan dört bin beş yüz doksan üç binler alınabilir dostlar. Yani şurada gördüğünüz zaten doksan altı bin iki yüzdeyiz. B T C C M'lerde de kapanışlar doksan dört bin beş yüze yapıldı. Burayı kullanabiliriz. İkinci bölge sarı alan. Yani bu sarı bölgede doksan iki ve seksen dokuz bölgesinde ikinci kademe yapabiliriz. Üçüncü kademe seksen altı bin bölgemiz olacak dostlar. Tamam mı? Bu bölgede aldığımız üç pozu seksen altıya düşerse şayet sarı da kırıldı ya artık. E hocam nasıl yapacağız? üç kademe yaptığımız için ne yapacağız biliyor musunuz dostlar? Büyük ihtimal Bitcoin'i doksan doksan iki bine yeniden trende temas verdirdiler. Altında kalışlar dahil olsa elinizdeki altcoin'leri sizlere her türlü para kazandırırım. Şayet kanalımdakiler herkes çok iyi biliyor. Kademede bugüne kadar kaybetmedim. Kimseyi de kaybettirmemeye devam ettiriyorum. Şimdi bu bölgede aldınız. Ne yaptınız? doksan dört doksan beş bin yakın poz. Zaten şu an o bölgedeyiz. Kısa da poz deneyebiliriz. Bu bölgenin altında sarı bantta doksan iki bin ve doksan bin kullanacağız. Bu bölgeyi kullanacağız ve seksen altı binde üç kademe. Satışlarımızı ne yapıyoruz dostlar? doksan yedi doksan dokuz bin beş yüz yeniden direnç olarak karşımıza çıkacak. Yukarıda ikinci direnç yüz beş ve yüz altı bin büyük dirençler ve bu arada bir de yüz iki yüz üç binde bir direncimiz olacak. Neymiş? doksan dokuz bin beş yüz, doksan yedi bin sekiz yüz kar al, stopla takip et. yüz iki, yüz beş, yüz altı bin. Şimdi piyasada risk her haftada söylediğim gibi bu bölge geçilmeden yüz on bin bölgeleri devam ediyor. Ama aşağıda da sarı alan kırılmadıkça da alım satım yapmaya sizlere devam ettireceğim. Yani piyasada korkuya gerek yok dostlar. Şu anlamda korkuya gerek yok. Malı elinizdeki tüm ürünü kasada bir ürüne yatırırsanız korkun bu piyasada her türlü paranızı ben ya da benim gibi işlem yapanlar alacaktır. Bunun altına yazıyorum. Ben bu piyasada size kaybetmemeyi öğretiyorum. Her haftada çok güzel mesajlar alıyorum. Sizlerden dolayı bunlardan da çok mutluyum. Ne yapmış? Geçen hafta bir arkadaşım notlarını almış. Demiş ki doksan dört doksan beş bin alacağım. doksan yedi doksan dokuz bin beş yüze satacağım. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu sarı alanda alacağız. Risk sevmeyenler bakın hemen şu gördüğünüz seksen dokuz ve doksan iki bin beş yüz risk sevmeyenler alacak seksen altı binde. Risk sevenler de birazdan büyük ihtimal bu akşam gelebilir. doksan dört ve doksan beş bin zaten oradayız. Ama Ethereum'un da asla ve asla neyi unutmayacağız? iki bin beş yüz elli iki bin altı yüzde oradaki o çizgiyi unutmayacağız. Oradaysa dediğim gibi pozlarımıza kademeyle elinizde ne varsa üç kademe yapacak şekilde pozlarımızı açacağız ve satmaya devam edeceğiz.
Son olarak Bitcoin amacını lütfen unutmayalım. Çıkış amacını sizlere söyledim, anlattım. Burada zaten net olarak söylüyorum. Bankalardan ve devlet hükmünden uzak durmak gerekiyor diyor. Ve bugün herkes Trump'tan dolayı ve bankaların rezerv ilan etmesinde alım satım kullanmasını anlatıyor ve alkışlıyoruz. Bunlara biraz daha dikkat. Haftaya bununla ilgili sizlere çok güzel bir video yapacağım. Büyük ihtimal bu hafta içi olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. Güzel bir hafta diliyorum. Yorum yapmayı unutmayalım dostlar.